İyi akşamlar herkese. Ben Canan Bekdik. Değişimi Yaratmak programı ile tekrar sizlerleyim. Evet, değişimi yaratanlar biliyorsunuz dünyayı değiştiriyor. Biz de değişimi yaratarak hem kendi dünyamızı hem de gezegeni değiştirmeye hazır mıyız diyorum. Ve bugünkü Değişimi Yaratmak programımızda evren ve siz adlı bir konu işlemek istiyorum. Yani aslında evren ve biz. Evet, evren ve biz. Biz evrenden ayrı değiliz. Biz evrenle birlikte e, entegre olursak, evrenle birlikte o enerjiyi e, akıtırsak e, neler değişecek gerçekten o birlik alanında hem bireysel hayatımızda hem e, kolektif bilinçte ve gezegenin üzerinde ve gezegenin içinde neler değişecek ve evrende neler değişecek. E, bu bir olasılık, olası bir randevuya davet ediyorum sizi. Bugüne kadar belki de hiç duymadığınız, hiç olmadığımız, hiç yapmadığımız bir şeye davet ediyorum. Tabii bilenlerin dışında, yapanların ve uygulayanların, olanların dışında, farkındalık ve bilinç yaratanların dışında bir davet bu. Zaten e, bilenler biliyor, olanlar oluyor her zaman. E, biz daha fazlasını nasıl olur, oluruz? Daha fazla nasıl bu olası bir davetiyeye davet oluruz? Olası bir randevuyu yaratırız hep birlikte. Neler mümkün diyorum. Ve sizi evrende bir olmaya ve onu dinlemeye davet ediyorum. Evet, nereden başlayalım? <clears throat> Bu bir olasılık arkadaşlar. Ya evren aslında bizi destekliyorsa?
Ya evren aslında sizi destekliyorsa ve o görünmeyen elleri sizin üzerinizdeyse, siz o e, adımı attığınızda, o çılgın, kendinize çılgın o kaosu yarattığınızda e, bileceksiniz ki sizi destekliyor. Ancak o zaman bu desteği görebileceğiz. Çünkü bu bir cesaret, bu bir korkunun üzerine gitme. Korksak da o adımı attığımızda evrenin bizi nasıl desteklediğini, nasıl görünmeyen ellerin bizi koruyup kolladığını ve gerçekten bunu bunu bileceğiz ve buna güveneceğiz. İşte o zaman özgüvenimiz bizim açığa çıkacak gerçekten. Yoksa özgüven dediğimiz şey tek başına burada birey olarak korkunun içinde yaşarken tabii ki güvende hissetmeyiz ve güven duyacak dışsal konulara ve araçlara takılırız ya da kişilere takılırız. Evet, onlara tutunuruz ve güvende olduğumuzu varsayır, varsayarız. Ama bakarız ki öyle şeyler olur ki hayatımızda güvendiğimiz karlara da, da dağlara kar yağar, <laughs> güvendiğimiz dağlara kar yağar ve biz de o zaman anlarız ki zaten güvenli bir alan burada değil, tutunduğumuz yerde değil, farklı bir şekilde. İşte birazcık bundan konuşmak istiyorum. Evren ve bizim aramızdaki bağlantı nasıl güçlenecek, nasıl biz e, güvenli bir ortam yaratacağız o enerji alanında, onun, onun hakkında açık konuşmak istiyorum. Ya evren bizi gerçekten destekliyorsa, ya içimizde bir yerde bunu biz biliyorsak. Size şöyle söylemek istiyorum. Belki de birazcık çocukluğumuza gidebiliriz. E, ya da çok çok çocukluktan böyle ilkokula geçmeden ki zamanlara gitmenizi önerebilirim. Orada siz belki de bunu biliyordunuz. Bir hatırlayın bakalım. <clears throat> Ya kendini gösterme biçimi, yöntemi sadece hiçbir zaman olacağını düşündüğünüz ya da e, olması gereken şekilde olmayacaksa ya kendimizi gösterme yöntemi diyorum. Bugüne kadar olmasını düşündüğümüz şekilde ortaya çıkmayacaksa. Hiçbir şey beklediğiniz gibi ortaya çıkmıyor. Bu da öyle. Hiçbir zaman bir ezberle olacak iş değil ya da bugüne kadar bildiğiniz şeylerle değil, çok farklı bir biçimde kendini gösterir. Evet. Yani olması gereken şekilde benzemeyecek hiçbir zaman. Düşündüğünüz gibi olmayacak. Farklı bir şekilde ortaya çıkacak. Bunu lütfen şimdiden bilin ki sonuç odaklı olmayın. Çünkü sonuç odaklı olduğumuzda Her zaman aynı şekilde ortaya çıkacağını düşünüyoruz ve beklentiye giriyoruz. O zaman da e, hiçbir şey gerçekleşmiyor ve de o sonuç odaklı olmak, beklediğimiz gibi olacağını düşünmek bizi e, zaten evrenden ayırıyor. E ya eğer evreni dinliyor olsaydık, evren bize ne anlatırdı? Ne anlatırdı? Dinlemek çok çok değerli. Burada hep e, konuşmaya eğilimli bir e, yapı var ama dinlemeye eğilimli bir yapıya sahip değiliz. Hatta şöyle diyoruz, o sussa da ben de konuşsam. <laughs> Gerçekten o sussa da ben de konuşsam diyoruz. Halbuki dinlemek e, evrenle bir olmanın ilk adımı diyebilirim. Peki, <clears throat> sadece birkaç dakikalığına evrenle ilgili bütün beklentilerinizi, öngörülerinizi serbest bırakmaya gönüllü müyüz? Evet olarak algılıyorum. O zaman evrenle ilgili bütün yargıları, öngörüleri, beklentileri serbest bırakalım. Bir yandan bu süreç zarfında o zaman başlıyoruz. Eğer sadece dinleseydiniz, evren size neler söylerdi? Bakalım neler söylerdi? Birazcık bundan konuşmak istiyorum. Belki de derdi ki, evet arkadaşlar, siz uyuyan bir muhteşem devsiniz diyebilirdi. Uyuyan muhteşem devi uyandırma zamanı geldi diyebilirdi. Ve sizin o dev dediğiniz şey sizin kendiniz. Kendiniz. Uyuyan bir muazzam dev var ve biz oyuz. O devi uyandırma zamanı. Ve kendimiz için hayal edebileceğimizden çok ama o kadar çok fazlası mevcut ki. Belki şu anda e, buzdağının sadece bir üst minnacık bir şeyi çıkmış olabilir. Altta yatan büyük bir dev uyuyor. Onu uyandıracağız. O zaman hayatımızın şu anında her neredeyse kesinlikle sahip olduğumuz araçlarla harika bir iş çıkardığımızı bilelim. Evet. Şu ana kadar ne yaptıysak, nereye geldiysek, işe yaradı ya da yaramadı diye bakmayın lütfen. Harika, zekice bir iş çıkardık. Bir kere önce bunu bir bilelim. Şimdi daha harika araçlar varsa elimizde, <laughs> her zaman var. Ama buraya kadar okey. Bunda bir yanlışlık yok. Ve devam ediyorum. Evet.
Hakkında hayaller kurduğumuz, içimizde derinde duran bütün o şeyler hepsi aslında mümkün. Neyin hayallerini kuruyoruz ve mümkün olmadığını düşündük şu ana kadar. Ben bunu kendi hayatımdan biliyorum. Hepsi, eğer ben buna izin verirsem, eğer bunun için e, kendimden vazgeçmezsem, eğer bunun için sabırsız davranmazsam ve sonuca bakmazsam ve yargılamazsam, bütün o şeyler hepsi oldu. Hepsi mümkün. Sadece evren arkamı kolladı. Bunu bilin lütfen. Ve bunu sizin de yaptığınızı biliyorum. Daha fazlası için konuşuyorum. Ve hiç vazgeçmemek ve <clears throat> evrenin evreni dinleyip ve bizim hayal kurduğumuz ne hakkında olursa olsun, içimizde derinde duran bütün o şeylerin hepsinin mümkün olduğunu biliyorum. Ya siz? Lütfen, lütfen kendinize güvenin. Olur mu? Sadece kendinize güvenin. Eğer kendimize güvenirsek işte evrenle bağlantıdayız demektir. Bu da bir dipnot olsun. Evet. Eğer bağlantıdaysak zaten güveniriz. Güveniyorsak bağlantıdayız. Şüphe bizi her zaman kendimizden ve evrenden ayırır. O zaman devam ediyorum. Peki normal, ortalama ve bunlar siz misiniz? Değilsiniz. Siz farklısınız. Bunu alıp kabul etme imkanınız var mı? Diğer insanlar gibi normal, sıradan, e, ortalama değilsiniz. Farklısınız. Benim farklı olduğumu alıp kabul etmem çok uzun yıllarımı aldı. Gerçekten çok uzun yıllarımı aldı. Ve uyum sağlamadığınız her zaman bilin ki olduğunuz farklı olasılığın bir hediyesisiniz. Uyum sağlamak zorunda değilsiniz. Sadece olduğunuz farklılığı izin verin. İşte o sizin hediyeniz. Çok kolay, çok basit ve çok şükran dolu bir durum bu. Ne kadar güzel. Bileceğiz çünkü. Herkes farklı. Eğer o farklılığı sıradanlaştırmazsak, vasata indirmezsek, işte o zaman hediyemiz çok büyük olacak hem kendimize hem de tüm gezegene ve tüm insanlığa. Ve devam ediyorum. Keşfedeceğimizi ve yaratacağımız tümüyle yeni bir realite var. Bizim realitemiz.
Ayrıca bu diğerlerinden uygun, mükemmel ve doğru olarak satın aldığınız şeylere hiç benzemiyor. Bu sadece sizin gibi farklı. Bu farklı bir realiteye adım atar mıyız? Kendi realitemiz. Hiç bilmiyor olabiliriz. Biz buraya, bu realitenin, bu realiteye uyum sağlayarak, bu realitenin dediğini yaparak, hepsinin aynısının tıpkısını olarak fark, farkımızı e, alıp kabul edemeyiz. Siz gerçekten farklısınız ve farklı bir realiteye adım atar mısınız lütfen? Bu sizin realiteniz, sizin gerçekliğiniz. Siz diğerlerinden farklısınız ve bunun için yanlış değilsiniz. Sadece bunu alıp kabul etmeniz farklı, sizin gibi farklı bir realiteyi yaratacaktır. Hepsi bu. Siz neyi seçiyorsunuz arkadaş? Gerçekten kendiniz olduğunuz zaman çok şaşırtıcı ve çok çılgın olursunuz. İşte o sizin farkınız. Ki eğer bunu görmeye ve kabul etmeye istekli olsaydık, sizi havaya uçurabilirdi. Evet, bunun tekrar altını çizeceğim. Gerçekten kendimiz olduğumuzda çok şaşırtıcı ve çılgın olduğumuzu göreceğiz. Ve bu gerçekten zıplatıcı bir şey ve çok e, keyifli, heyecan veren, yaşam sevinci olan bir şey. <laughs> Bunu, bunu olmaya izin verir misiniz? Evet, bunu keşfetmeye izin verir misiniz? Gerçekten kendimiz olmaya izin verir misiniz? İşte farklılığımızı bu realitede doğmasına, uyanmasına izin verir miyiz? İhtiyacımız olan şey bu. Gezegenin de hepimizin de siz bunu kendiniz için seçtiğinizde bizim için de kapı açıyorsunuz. Ben bunu kendim için seçtiğimde hepiniz için kapı açıyorum. Bu çok şükran, çok birlik, <laughs> çok muazzam, çok sihirsel bir şey gerçekten. Çok keyifli, çılgınca. Evet, havaya uçmak istiyorsak. <laughs> Evet, siz gelecek için hayati bir önem taşıyorsunuz. Bunu biliyorsunuz değil mi? Bu dünyanın olasılıkları için ne kadar önemli olduğunuzu bilmeniz için ne gerekir? Evet, gelecek için hayati önem taşıyorsunuz. Sadece sizin bildiğiniz, ancak bilmeyi reddettiğiniz şeyler var. Ve başka hiç kimsenin de bilmediği. Ve eğer onu bilmeye istekli olsaydınız, dünyayı değiştirirdiniz. İşte, işte bu. Yani benim programın adı da bu.
Değişimi yaratanlar dünyayı değiştiriyor. Evet, bu değişime izin verir misiniz? Gelecek için ne kadar hayati olduğunuzu, bu gezegen için, hepimiz için ne kadar değerli olduğunuzu, ne kadar önemli olduğunuzu bilmemiz için, hepimiz bilmemiz için ne gerekir? O zaman önce yargılamayı bırakacağız. Kendimize olan yargıyı bırakacağız arkadaşlar. Evet, eğer onları bilmeye istekli olsaydık nasıl dünyayı değiştirirdik? O kendiliğinden olacak. Biz dünyayı değiştirmek için hiçbir şey yapmayacağız. Sadece kendimizi farklı olduğumuzu fark edip ona izin vereceğiz. Hepsi bu. Hepsi bu. Hepsi bu. Ve farklı bir realiteye adım atacağız. Ve sizin sevinciniz bizim sevincimiz olacak. Ve benim sevincim sizin sevinciniz olacak. Bir yerlerde birileri çiçek açmaya başlayacak. E, kuşlar gibi ötmeye başlayacak ve biz onları duyacağız. Evrenle birlikte duyacağız ve diyeceğiz ki teşekkürler arkadaşım, teşekkürler. İyi ki, iyi ki bunu seçtin diyeceğiz birbirimize ve diyeceğiz ki iyi ki varız, iyi ki birlikteyiz, iyi ki bu değişimi yaratanlarız. Başka neler mümkün diyeceğiz ve devam edeceğiz yolculuğumuza, farklı oluşumuza ve seçim yapmamıza. Şimdi bütün bunları tekrar check edebilirsiniz. Eğer sizin için bir anlam ifade ettiyse, bu sizin için bir anlam ifade ettiyse. Hazır mıyız? Hazır mıyız bunu yapmaya? O uyuyan devi uyandırmaya ve kendimiz için o heyecan verici olmamızı açacak olan farklılığımızı ortaya koymaya izin verir miyiz? Teşekkürler arkadaşlar. Bir başka e, akşam tekrar haftaya görüşmek üzere, değişimi yaratmak üzere, buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum. Sevgilerle.